Zalim. Nerede olmak ister insan? Evinin önünde oynayan çocukların üzerine bomba atan uçağın pilot koltuğunda mı? Yoksa oynayan çocukların yanında mı? Kendinden olmayana şiddet uygulamayı kutsalı haline getirmiş bir azınlığın azgınlığına şahitlik ediyoruz. Kadınları, çocukları, hayvanları ve hatta bunların dışındakileri de yağmalamayı kendisine hak gören azgınlık bu. Anlaşılması zor olan husus, azgınlığı kendilerine hak görenlerden şefkat ve merhamet beklemek. Yaptıklarının yanlış olduğunu söyleyip itidalli olmaya, insan haklarına saygı göstermeye çağırmak. Anlaşılması daha da zor, hatta imkansız olansa, mazlumlarla aynı inancı paylaştıklarını söyleyenlerin, hatta aynı kabileye, aynı millete mensup olanların, aynı isimleri taşıyanların suskunluğu. İnsan sormadan edemiyor. Çocukların üzerine bomba yağdıran uçağı kullanan pilot mu, yoksa o uçağın deposunu dolduran servetin sahibi mi daha zalim? En fazla neyini kaybedebilir insan? İzzetini, onurunu, şerefini, imanını kaybettikten sonra koruduğunu zannettiklerinden nasıl bir fayda umabilir? Ahirete iman ne demek? Öldükten sonra dirilmeye iman ne demek? Likaullah, Allah'a kavuşma bilinci ne demek? Hangi beklenti cennet beklentisinden daha önemli olabilir? Hangi hedef Allah'ın rızasını kazanma hedefinden daha yüce olabilir? Varsın zulüm bütün dünyayı sarsın, varsın sevinçler başka bahara kalsın. Madem ölüm tek bir defa gelecek, o da neden Allah için olmasın? Evet, madem ölüm tek bir defa gelecek, o da neden Allah için olmasın? İnsan elindeki imkan, güç ve kuvvetin hiç azalmayacağını, bitmeyeceğini zanneder. Yanlış yapar, zulmeder. Sanma ki Allah zalimlerin yaptıklarından habersizdir. Hayır, O sadece gözlerin dehşetle yerinden fırlayacağı bir güne erteliyor onları. O dehşet gününde başları göğe dikilmiş, bakışları bir noktaya kilitlenmiş ve yerlerinden fırlayacakmış gibi çarpan yürekleri bomboş bir halde Rablerinin huzuruna varmak üzere nefes nefese koşacaklar. İşte Allah'ın ertelediği o dehşetli gün budur. Bu korkunç gün gelip çatmadan önce insanlığı uyar. O gün azapla yüz yüze gelen zalimler, "Ey Rabbimiz" diye yalvaracaklar. Ne olur bize azıcık daha mühlet ver de senin çağrına uyup peygamberlerin izinden gidelim. Bunun üzerine Allah, oysa bir zamanlar kesinlikle helak edilmeyeceğinize dair yemin edip durmuyor muydunuz? Üstelik sizden önce kendilerine zulmeden ve bu yüzden helake uğrayan kavimlerin bir zamanlar yaşamış oldukları yerlerde yaşıyordunuz ve onlara neler yaptığımızı da biliyordunuz. Ayrıca size ibret almanızı sağlayacak nice misaller de vermiştik.
Gerçekten de onlar tuzaklarını kurmaktalar ama Allah katında da onlara tuzak var. İsterse onların tuzakları dağları yerinden oynatacak derecede güçlü ve etkili olsun. O halde sakın Allah'ın peygamberlerine verdiği sözden cayacağını sanma. Allah azizdir, intikam alandır. İbrahim Suresi 42 ila 47. ayetler.